Herkese merhaba, ben Yağmur. YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Ramazanda kilo veriyoruz serisinin son günlerindeyiz. Ben diyetisyen eşliğinde ve pilates eğitmeni eşliğinde 5 günlük bir detoks programına katıldım. Bugün 3. günü, 2 günü gayet güzel, kaçamaksız bir şekilde hallettim. 5 gün olduğu için dayanma gücü verdi Rabbim bana. Ama bu gece hiçbir şekilde uyuyamadım. Saat 5'te uyandığımızda 2 saatlik bir uykuylaydım ve Zeynep'in ateşi vardı. Bugün ateşli ve birazcık da istifar ediyor maalesef. Sabahtan beri de bir sabah yatırdık. 7 gibi falan bir uyuttum. 10'a kadar uyuduk. 3 saat orada uyumuşuz. Toplam ben 5 saat uyumuşum. Ve sonrasında hala huysuzdu ve şu anda yine böyle ateşi falan var. Sürekli ayağı çıplak geziyor, üstüne hiçbir şey giymiyor, suda oynuyor falan derken ateşi aldı çok şükür. Şimdi böyle huysuz bir bebekle günümü tamamlayacağım. Dün zaten huysuz da erken yatmıştı. Ben de biraz dinlenmiştim fakat çok iyi değilim. Güne başladık. Tempolu, birazcık ateşli başladık. Bakalım nasıl gidecek günümüz. Sporumu falan yapmak istiyorum. İnşallah nasipse sporumu da yapacağım. Mutfağı falan topladım. Ve kendimi çok yorgun hissediyorum. Haliyle aşırı yorgun hissediyorum. Dün ne kadar güzeldi, bugün o kadar <laughs> kötü gidiyor gün başlangıcı. Zaten güne başlama şekli tuhaf yani. Hani geceden başlayan bir güne başlayamama olayıyla yorgunluğum iyice arttı şu anda. İnşallah günü güzel kapatırım. Tartılayım mı tartılmayayım mı bilmiyorum. Diyetisyen aslında tartılmayın, işte hormonlarınızı ateşlendiriyorsunuz ve stresi sokuyorsunuz demiş. Çok da merak ediyorum. Dün 800 gram verdim. Direnç kilomu da kırmak istiyorum ya. Onun için girdim zaten bu gruba da. Of, kendimi tutacağım, tutacağım. Cumartesiye kadar tutacağım, tartılmayacağım dediğini yapacağım. Ve dün normalde hiç dikkat etmemişim. 2,5 litre su tüketilsin yazmış. Ben 2 litre 2 litre içmiştim. Dün 2,5 litre içtim. Tamamladım suyumu da. Yeşil çayı hemen iftardan sonra yazmış. Ben onu gece geç saatlerde içiyordum. Yeni fark ettim. Demek ki tam bakamamışım listeye. Zeynep'le uğraşırken ben listeye bakmamışım arkadaşlar. Bugünkü yemeklerin ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Listeye <laughs> akşam üzeri bakacağım neymiş ne değilmiş diye, öyle gideceğiz bakalım.
Evet kızlar, Zeynep yoğurt yiyor. Sürekli yoğurt yiyor ama yani bayağı bir yoğurt yedi. Ateşi daha düşmedi. 39-38 derecelerde sürekli şu anda. Ve ben de Zeynep'e yemesi için çorba ve makarna yapıyorum. İnşallah yer. Sabah yatmıştık zaten 7 ile 10 arası. 2.30-2'ye doğru falan bir yattı. 3 gibi kalktı ama ateşli kalktı yine. O yüzden biraz zorluyor bugün gerçekten. Zor geçecek galiba. Evet, akşam yemeğini hızlı göstereceğim. Çünkü Zeynep 39'ları falan görüp inmedi. Bugün biraz hasta. Gerçekten ciddi anlamda gidiyoruz. Bugün yemeğimde 2 kepçe çorba vardı. Ben tel şehriye çorbası yapmıştım, Zeynep'e gösterdim. Ondan içtim. Onun yanında da fırında sebze yazmıştı. Brokoli, karnabahar ve havuç yazmıştı. Ben de brokoli var. Karnabahar yoktu. Havuç koydum. Kapya biber koydum. Kabak koydum. Biraz patates koydum. Bu patatesleri Zeynep için koymuştum aslında ama biraz ben yedim. Şimdi bir ısırık da çikolatadan yedim. Bugün gerçekten inanılmaz zor bir gün. Yani sürekli kucakta ve sürekli ağlıyor. Şimdi çay demlemeye geldim. Bunu göstereyim dedim kızlar. Evet kızlar, bugünün ödem çayı şu. Arka plan için gerçekten özür diliyorum ama 500 milim su içerisinde diyor ki 2 parmak kadar kök zencefil at diyor. Ben de toz zencefil vardı. 2 çay kaşığı kadar attım. Bir tane yeşil çay demledim. Onu içerisine atacağım. Demlenmesini bekleyeceğim. O şekilde tüketeceğim. Bugün Zeynep gerçekten çok hasta olduğu için hiçbir şey yapamıyorum. Ve abur cubur yedim yemekten sonra iftarı da geç açtım. Zaten görüyorsunuz.
Günaydın kızlar. Zeynep'in ateşi hala düşmedi. Ve buraları hızlıca toparlayıp Zeynep bir tık daha şu an toparlandı çok şükür ama hala 39-38 derecelerde yanıyor çocuk. Ben de dedim hızlıca şuraları bir toparlayayım. Dedim bir kamerada açayım valla. Çünkü zor bir geceydi. Ateşinin düşmesini bekledim. Bir yandan da buraları yapacağım. Dün iftarı da çok biraz geç açtık. Zaten canım da istemedi. Sonrasında da yemeği yedikten kısa bir süre sonra da tatlıyı çok fazla istedi. Stres, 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 stres. Duygusal beslenmeye açık bir hale geldim. Ve Zeynep'i ilk defa böyle görüyorum. Onun da etkisi var tabii. Bence onun etkisi bayağı var. Gece olduğu yerde yatıyor. Kafayı kaldıramıyor. Ve ben hiperaktif kızımı ilk defa ama ilk defa böyle görüyorum. Bir de çok da hasta olmuyor Zeynep. Allah'a şükür, hani dikkat ediyoruz çoğu zaman. Hastalık falan varsa gitmemeye çalışıyoruz. Hasta birinin yanına uğramamaya çalışıyoruz. Biraz daha dikkat ediyoruz ama zordu. Mesela Kadir Gecesi'ydi. Ben de dedim ki işte uyanıyor falan Zeynep sürekli ama dedim olduğu kadarıyla biraz Kur'an okuyayım. Hem kendi çocuğum için hem başka çocuklar için. Duamızı ettik çok şükür. Bugünlere de şükür. Keşke çocuklar hasta olmasa. Çok zorluyor. Yani dün inanılmaz. Tabii o da ağrı çekiyor da işte ben de artık psikolojik olarak çok yoruldum dün. Haliyle yani bir de diyorum hadi geçecek kızım, geçecek kızım, geçecek kızım. Hadi ilacımızı içelim, yemek yemiyor. Zaten normalde de farkındaysanız çok fazla bir şey yiyen bir çocuk değil. Dün akşam mesela eşim geldikten sonra uyandı.
Bir saat falan uyudu. Zaten dün de ben 4-5 seferde 5-6 saati falan anca toparlamışım yani. Hani öyle düşünün. Çocukları büyük olanlar şu an aslında bu dönemleri geçirmiştir eminim. Çok geçirmişlerdir ama ben bu az olduğu için hani şu anda biraz zorlandım bu sefer çünkü gerçekten halsiz bir çocuk, yorgun, hiçbir şey yapmak istemiyor, sürekli ağlıyor. Vallahi dün oturdum, dedim ki biraz Kur'an okuyacağım. Yani bildiğim kim varsa, yani belki çoğunuza tuhaf gelecek ama buradaki gönül bağı dediğimiz bir olay var. Burada siz yazıyorsunuz, bir şeyler istiyorsunuz ama ben sizleri de unutmadım. Ve dedim ki yani herkes için, herkes için kim ne gönlünden ne istiyorsa, ne geçiriyorsa kat ve kat olmasını diledim. Rabbimden tek dileğim budur zaten. Hayırlı kapıların açılması, istenilen daha iyi olması. Sonra bir dua okudum. Şimdi bir hoca okuyor. Onu falan dinledim. 20 dakikalık bir videoydu. O da bayağı güzel bir duaydı. Eğer hiç denk geldinizse bilmiyorum, denk gelmediyseniz ona da bir bakın. Ben hangi dua olduğunu ekrana koyacağım. Açıklamaya da link atarım arkadaşlar. Zordu yani. Gece ateşinin düşmesini bekledim. Ondan sonra anca uyuyabilirim dedim. O sırada da işte Kur'an okudum, dua okudum. Bir gitgeller yaptım. Ondan sonra bayağı bir zorladı beni Zeynep. Yani bir de diş de geliyor. Yani azı dişi zaten bir türlü patlayamadı. O zaten şu an çok yoruyor. Yani çocuk diyor ki dişim ağrıyor, dişim ağrıyor. Yani bir şey de yapamıyorum. Diş ağrısının getirdiği bir şey de var. O da zorluyor şu anda. Vallahi öyle kızlar işte. Dualarınızı beklerim yani. Annelerin duaları genelde olurmuş. Öyle. Şimdi buraları falan toplayacağım. Ondan sonra işte Zeynep'le ilgileneceğim. Hazır şöyle birazcık bir şeyler seyrederken dedim. Odasının falan da camını açtım bu arada. Her yer inanılmaz kokuyor şu an. Ateşi var, toparlansın diye. Öyle. Şimdi buraları hızlıca yapayım ben. Ondan sonra dün stresten abur cubur yedim. Tatlı falan yedim işte, böyle bir şeyler yedim. Bu grup detokstayım ya, oraya da yazdım, dedim böyle böyle oldu işte. Ondan sonra pilates eğitmeni dedi ki tamam, olan oldu, bırak onu orada, hiç canını sıkma, hani oldu bitti geçti diye düşüneceksin dedi. Dedim ki vallahi içim biraz rahatladı hocam. Kendimi suçlu hissediyorum dedim. Olan oldu bırak dedi. Hani rahatlaman için değil ama duygusal beslenmede dedi. Kendinizi suçlu hissetmeyeceksiniz. Olan oldu diyeceksiniz ve gününüze devam edeceksiniz dedi. Tamam hocam dedim. Zaten bu mantığı ben bir çözdüm <laughs> biliyorsunuz yani. Hani bakalım, hani uykusuzluk da var şu anda. İnşallah güzel günler göreceğiz çocuklar diyor ya, gerçekten umudum o yönde. Rahmetli oldu ya vallahi. Bu sene ne kadar çok kişi vefat etti değil mi yani? Ben şimdi şuraları halledeyim. Uzun uzun şöyle konuşmuş oldum ben de birazcık ama vallahi sizden başka arkadaşım dostum yok canlarım. Vallahi yok yani, buna ister inanın ister inanmayın. Çünkü farkındaysanız ne birine gidiyorum, ne birinden geliyorum, ne komşum var. Annem yakın değil, çalışıyor.
Ama bana iyi geliyorsun. Yani ben gerçekten inşallah Rabbim dualarımızı kabul eder. Güzelce duamı ettim. Sizin için çok dua ettim. Hepiniz için ayrı ayrı. Her birinizi bir arkadaşım, bir dostum olarak görüyorum. Dün yatağında telefon bakarken ben işte böyle 2 dakika internete baktım. Telefonu aldım, geldim yanıma. Telefona bakıyordum. Zeynep'ten bir ses çıkmıyor ve ben dedim Allah Allah, dur bir bakayım, kafamı bir kaldırdım. En son hani böyle orada uzanıyordu ya, orada uyuyakalmış. Yani hiç unutmayacağım bir görüntü. Çünkü Zeynep'in kendi başına uyuyor olması zaten imkansız normalde. Üzerine ne yapsam ya, işte burada kaldı, bariyer yok, sandalye getireyim falan diye etrafı toparlarken yani baygındı resmen. Resmen baygındı. Hiç unutamayacağım. Kafayı kaldırdı, gözler kapalı. Oturdu, böyle kafa gidiyor ve kucağıma düştü. Bir gözlerini yarım yamalak açtı. Anne dedi. Ondan sonra salladım, içine koydum.
İşte öyle kızlar ya. Vallahi zordu. İnşallah bugün Rabbim şifasını verir. Bir an önce düzeliriz ve Ramazan'da her gün video geliyor diye söz verdim. İnşallah da bugün de sözümü tutacağım. Bu videoları düzenleyeceğim, paylaşacağım. Normalde çok enerjik karşılarım, enerjik devam ederim ama bazen de böyle enerjimiz düşüyor. Yapacak bir şey yok. Takip edenler var, yeni takip edenler var. Umarım sizi çok bunaltmamışımdır bu videoyla. Çünkü dünden beri gerçekten psikolojik olarak çok savaş verdim. Normalde gerçekten güzel karşılamak isterdim ama yemeklerimi bile çok fazla gösteremedim. Buna bile şükrediyorum aslında. Ama daha güzel videolarda, daha enerjik videolarda inşallah görüşürüz. Kanalıma ilk defa denk geliyorsanız, önceki videolarımı da izleyip kanalıma abone olursanız, abone olduktan sonra zile basarsanız, bu videoyu beğenirsiniz ve şifa dilersiniz yorumlarda lütfen buluşalım. Yeni video gelene kadar şimdilik hoşça kalın.